İnsan vücudunun içini inanılmaz ayrıntılarla herhangi bir kesi veya radyasyon olmadan görebildiğinizi hayal edin. İşte manyetik rezonans görüntüleme veya M R I, tıbbı dönüştüren devrim niteliğinde bir teknoloji. M R I, iç organları, dokuları ve yapıları inanılmaz bir netlikle görselleştirmemizi sağlayarak çok çeşitli tıbbi durumların teşhis ve tedavisi için önemli bilgiler sağlıyor. Tümörleri tespit etmekten eklem yaralanmalarını değerlendirmeye kadar M R I dünya çapındaki doktorlar ve cerrahlar için vazgeçilmez bir araç haline geldi. M R I'nin güzelliği, manyetik alanların ve radyo dalgalarının gücünden yararlanarak son derece ayrıntılı görüntüler üretme yeteneğinde yatmaktadır. İyonlaştırıcı radyasyona dayanan röntgen veya B T taramalarının aksine, M R I güvenli ve invaziv olmayan bir görüntüleme yöntemidir. Bu beyin, omurilik ve hamile kadınlar gibi vücudun hassas bölgelerini incelemek için özellikle uygun hale getirir. Sonraki bölümlerde M R I'nin arkasındaki prensipleri daha derinlemesine inceleyeceğiz, çeşitli uygulamalarını keşfedeceğiz ve hastaların bir M R I muayenesi sırasında neler bekleyebileceklerini tartışacağız. Özünde M R I vücudumuzdaki belirli atomların, özellikle de su moleküllerinde bol miktarda bulunan hidrojen atomlarının temel bir özelliğinden yararlanır. Bu atomlar, minyatür dönen topaçlar gibi küçük bir manyetik alana sahiptir. Bir hasta M R I makinesinin güçlü manyetik alanının içine yerleştirildiğinde, bu atomik dönen topaçlar kendilerini hizalar. M R I makinesi daha sonra radyo dalgaları yayarak bu hizalamayı kısa bir süre bozar. Hidrojen atomları manyetik alanla yeniden hizalandıkça, M R I makinesi tarafından algılanan hafif radyo sinyalleri yayarlar. Bu sinyallerin gücü, doku tipine ve çevresine bağlı olarak değişir. Gelişmiş bilgisayar yazılımı daha sonra bu sinyalleri işleyerek vücudun ayrıntılı kesitsel görüntülerini oluşturur. Bu görüntüler herhangi bir düzlemde görüntülenebilir ve incelenen alanın kapsamlı bir görünümünü sağlar. M R I'nin tıptaki uygulamaları çok geniştir ve teknoloji ilerledikçe genişlemeye devam etmektedir. M R I'nin en yaygın kullanımlarından biri beyin tümörleri, felçler, multipl skleroz ve diğer nörolojik bozuklukların teşhisinde önemli bir rol oynadığı nörolojidir. M R I'nin yumuşak dokuları mükemmel ayrıntıda görselleştirme yeteneği, bağ yırtıkları, tendinit ve omurilik sıkışması gibi kas-iskelet sistemi yaralanmalarını değerlendirmek için ideal hale getirir. Kardiyologlar kalp fonksiyonunu değerlendirmek, zayıf kan akışı olan bölgeleri belirlemek ve bypass ameliyatı veya stent yerleştirme gibi müdahaleleri planlamak için M R I'dan yararlanırlar. Onkologlar, kanserleri tespit etmek ve evrelemek, tümörün tedaviye yanıtını izlemek ve radyasyon tedavisi planlamasına rehberlik etmek için M R I'ye güvenirler.
Ayrıca M R I giderek artan bir şekilde görüntü kılavuzluğunda cerrahi için kullanılmakta ve cerrahların minimal invaziv prosedürler sırasında tümörleri ve kritik yapıları gerçek zamanlı olarak görselleştirmelerine olanak sağlamaktadır. Bölüm dört M R I'nıza hazırlık. Neler beklemeli? Bir M R I muayenesi nispeten basit ve ağrısız bir işlemdir. Hastalar tünel şeklindeki M R I makinesine kayan rahat bir masaya yatar. Tarama sırasında hareketsiz kalmak önemlidir çünkü hareket görüntüleri bulanıklaştırabilir. M R I makinesi tarama sırasında yüksek sesle vurma veya vızıltı sesleri çıkarır. Ancak rahatsızlığı en aza indirmek için hastalara kulak tıkacı veya kulaklık sağlanır. İncelenen bölgeye bağlı olarak tarama otuz ila altmış dakika sürebilir. Bazı hastalar M R I makinesinin içinde klostrofobik hissedebilirler. Bu bir endişe ise doktorunuz rahatlamanıza yardımcı olacak ilaçlar yazabilir. Kalp pili veya yapay eklem gibi herhangi bir metal implantınız varsa, bunlar M R I taramasına müdahale edebileceğinden doktorunuzu bilgilendirmeniz de önemlidir. Bölüm beş. Sonuç, modern tıp için hayati bir araç. M R I, ortaya çıktığı günden bu yana hastalıkları teşhis ve tedavi etme şeklimizde devrim yarattı. İnsan vücudunun ayrıntılı görüntülerini radyasyon kullanmadan sağlama yeteneği, onu çeşitli tıp uzmanlık alanlarındaki doktorlar için paha biçilmez bir araç haline getirmiştir. Hayatı tehdit eden durumları teşhis etmekten karmaşık cerrahi prosedürlere rehberlik etmeye kadar M R I şüphesiz sayısız hayat kurtardı ve dünya çapında milyonlarca hastanın yaşam kalitesini iyileştirdi. Teknoloji ilerlemeye devam ettikçe, insan hastalıklarını anlama ve tedavi etme yeteneğimizi daha da geliştirecek, daha sofistike M R I tekniklerinin ortaya çıkmasını bekleyebiliriz. İster beyin aktivitesindeki ince değişiklikleri tespit etmek, ister kalbin karmaşık işleyişini görselleştirmek olsun, M R I'ın tıbbın geleceğini şekillendirmede şüphesiz önemli bir rol oynamaya devam edecektir.